Biz, Homo sapiens, kendimizi genellikle rasyonel varlıklar olarak düşünürüz. Kararlarımızı verilere, gerçeklere ve mantıksal analizlere dayanarak verdiğimize inanırız. Ancak bu, kendimize anlattığımız en kalıcı kurgulardan biridir. İnsan beyni, ham bilgiyi titizlikle işleyen bir süper bilgisayar değildir. Aksine, muhteşem bir hikaye anlatma makinesidir. Sadece gerçekliği kaydetmez, onu yorumlar, farklı olayları, duyguları ve fikirleri tutarlı bir anlatıya dönüştürür. Bir gözyaşının kimyasal bileşimi gibi basit bir gerçek listesi, soğuk ve unutulabilirdir. Ama o gözyaşının neden döküldüğüne dair bir hikaye, bir aşk veya kayıp hikayesi, sinirsel yollarımızın derinliklerinde yankılanır, onu akılda kalıcı ve anlamlı kılar. Bu, tasarımımızdaki bir kusur değil, onun en belirleyici özelliğidir. Hikayelere olan takıntımız beşiğimizde başlar. Daha karmaşık kavramları kavrayamadan masallara kapılırız. Neden mi? Çünkü hikayeler, kaotik bir dünyayı anlamak için bir çerçeve sunar. Bize bir başlangıç, bir orta ve bir son sunarlar. Kahramanları ve kötüleri, zorlukları ve çözümleri tanıtırlar. Bu yapı, gelişmekte olan zihinlerimizin, varoluşun duyusal aşırı yüklenmesinden düzen yaratmasına yardımcı olur. Işığın fiziği üzerine bilimsel bir makale, bir gökkuşağının ne olduğunu açıklayabilir. Ancak cennete giden bir köprü hakkındaki mitolojik bir hikaye, ona kültürel haritamızda bir amaç ve yer verir. Beyin sadece bir şeyin ne olduğunu bilmek istemez, ne anlama geldiğini umutsuzca bilmeye ihtiyaç duyar. Anlatıya duyulan bu derin ihtiyaç, milyonları temsil eden bir istatistikten ziyade, tek bir bireyin mücadelesinden neden daha çok etkilendiğimizi açıklar. Yoksulluk oranlarının %5 azaldığını belirten bir rapor soyuttur. Duygusal çekirdeğimizi harekete geçirmeyen kısır bir gerçektir. Buna karşılık, bir ailenin yoksulluktan kurtulma yolculuğunu, zorluklarını, küçük zaferlerini ve sarsılmaz umutlarını gösteren bir film, küresel ölçekte eylem ve empatiye ilham verebilir. Karakterlerle bağlantı kurarız. Acılarını hissederiz ve zaferlerini kutlarız. Hikaye, soyut sayıyı yaşanmış, hissedilen bir deneyime dönüştürür, beynimizin bağlanabileceği ve önemseyebileceği bir şeye. Sonuçta, beynimiz bir örüntü arayan bir organdır. Sürekli bağlantılar, neden-sonuç ilişkileri, her şeyi birbirine bağlayan bir iplik arar. Ham veri sadece gürültüdür. Bir hikaye bir sinyaldir. Gürültüyü filtreler, önemli olanı vurgular ve geri kalanını atar. Bu yüzden, Ezop masallarının ahlaki dersini hatırlarız ama tarihi bir antlaşmanın belirli ayrıntılarını unuturuz. Hikaye, zihinsel bir kısa yol, duygusal olarak yankılanan bir biçimde paketlenmiş sindirilebilir bir bilgelik parçası sağlar. Zihinlerimiz gerçeklerin arşivleri olarak değil, hikayelerin kütüphaneleri olarak inşa edilmiştir. Dünyayı sadece işlemez, onu varoluşa anlatırız. Hayatın rastgeleliğini kişisel bir destana dönüştürürüz.
Beynimizin hikayelere olan sevgisini anlamak için zamanda geriye gitmeliyiz. On binlerce yıl öncesine, atalarımızın yaşadığı Afrika savanalarına gidelim. Bu ilk insanlar için hayatta kalmak sadece kas gücüne değil, işbirliğine ve paylaşılan bilgiye de bağlıydı. Hayati bilgiyi nesiller boyu nasıl aktardılar? E-tablolar veya PowerPoint sunumları aracılığıyla değil, hikayeler kullandılar. Alacakaranlıkta nehre çok yaklaşan ve bir timsah tarafından kapılan bir avcı arkadaşı hakkındaki basit bir anlatı, sadece bir uyarıdan çok daha etkiliydi. Hikaye duygu, bir karakter ve açık, unutulmaz bir sonuç içeriyordu. Hayat ölüm derslerini öğretmek ve hatırlamak için güçlü bir araç haline geldi. Ateşin etrafında toplanmış bir grup erken sapiens hayal edin. Yaşlı, sadece hangi meyvelerin zehirli olduğunu listelemiyor. Bunun yerine parlak kırmızı bir meyveye aldanan ve ağır hastalanan bir çocuk hakkında canlı bir hikaye anlatıyor. Hikaye, çocuğun adını, meyvenin görünümünü, hastalığın semptomlarını ve kabilenin üzüntüsünü içeriyor. Bu anlatı formatı, dinleyicilerin duygularını harekete geçirerek bilginin akılda kalıcılığını sağlıyor. Korku, empati ve paylaşılan bir deneyim duygusu, dersi kolektif hafızalarına kazıdı. Bu, en ilkel ve etkili haliyle sosyal öğrenmeydi. Hikaye anlatmada başarılı olan kabileler, birikmiş bilgeliklerini ve bununla birlikte genlerini aktararak gelişenlerdi. Dahası, hikayeler bu küçük grupları bir arada tutan yapıştırıcıydı. Bir kabile, sonuçta, aynı hikayelere inanan bir grup insan değilse nedir? Dünyanın yaratılışı hakkında mitler, atalardan kalma kahramanların hikayeleri ve ağaçlarda ve nehirlerde yaşayan ruhlara dair inançları paylaştılar. Bu paylaşılan kurgular, ortak bir kimlik ve büyük ölçekli işbirliği için bir temel oluşturdu. Bir kişi, mantıksal bir hesaplama yüzünden değil, her ikisi de aynı büyük ruha ve aynı kabile kaderine inandıkları için, kabilesinden bir yabancıyla hayatını riske atmaya istekliydi. Bunlar, paylaşılan anlatıların temelinde inşa edilmiş ilk büyük ölçekli sosyal ağlardı. Bu eski hayatta kalma mekanizması, modern kafataslarımızın içinde hala çok aktif. Etkileyici bir hikaye duyduğumuzda, beynimiz güven hormonu olan oksitosin salgılar ve bu da bağlantı ve empati duygularını besler. Sinirsel aktivitemiz, hikaye anlatıcısınınkiyle bile senkronize olabilir. Çok gerçek anlamda aynı sayfadayız. Bu, atalarımızın mirasıdır. Bağlantı kurma, başkalarının deneyimlerinden öğrenme ve anlatı yoluyla dünyanın ortak bir anlayışını oluşturma ihtiyacı modern bir icat değildir. Sayısız bin yıldır eski kamp ateşlerinin etrafında geliştirilmiş evrimsel mirasımızın temel bir parçası, bir hayatta kalma içgüdüsüdür.
Beynimiz sadece hikayeleri tüketmez, onları aktif olarak yaratır. Özellikle de kendi hayatlarımız söz konusu olduğunda. Hafıza, geçmişin sadık bir video kaydı değildir. Yaratıcı ve çoğu zaman güvenilmez bir hikaye anlatıcısıdır. Bir olayı her hatırladığımızda, onu sadece tekrar oynatmıyoruz. Onu yeniden inşa ediyor, düzenliyor ve bazen mevcut benlik imajımıza ve inançlarımıza uyacak şekilde süslüyoruz. Kendi otobiyografilerimizin senaristleriyiz ve ilgi çekici bir senaryoya karşı güçlü bir önyargımız var. Tutarsızlıkları bilinçsizce düzeltir, sıkıcı ayrıntıları unutur ve kendimiz hakkında inanmak istediğimiz anlatıyı destekleyen anları vurgularız. Sonuçta, kendi hikayemizin kahramanıyız. Geçmiş bir tatili nasıl anlattığınızı düşünün. Yediğiniz her yemeği ve kuyrukta beklediğiniz her saati listeler misiniz? Elbette hayır. Bir hikaye inşa edersiniz. Havaalanındaki komik aksiliğe, sahildeki nefes kesen gün batımına ve yaptığınız derin sohbete odaklanırsınız. Sıradanı dışarıda bırakır ve dramatik olanı büyütürsünüz. Bu aldatma değil, anlatısal verimliliktir. Hafızamız, daha anlamlı ve tutarlı bir hikaye yaratmak için geçmişi düzenler. Bir deneyim karmaşasını öğrenilmiş bir derse, bir dönüm noktasına veya değerli bir anıya dönüştürür. Olayın gerçeği, hikayenin hayatımızdaki işlevine göre ikincil hale gelir. Bu süreç aynı zamanda iki kişinin aynı ortak olayı neden çok farklı hatırlayabildiğini de açıklar. Herkesin beyni, deneyimi geçmiş deneyimlerinin, inançlarının ve duygularının benzersiz merceğinden süzer. Bir kişi için, hararetli bir aile yemeği, felaket bir çatışma olarak hatırlanabilir. Başka bir kişi için ise, herkesi birbirine yaklaştıran tutkulu ama sonuçta katartik bir tartışma olarak hatırlanabilir. Her iki hafıza da mutlaka yanlış değildir. Her biri, anın duygusal gerçekliğini anlamlandırmak için içsel bir senarist tarafından hazırlanmış, kişiselleştirilmiş bir hikayedir. Geçmişi hatırlamayız. Geçmiş hakkında kendimize anlattığımız hikayeleri hatırlarız. Bu hikaye anlatma dürtüsü, komplo teorilerinin cazibesini de açıklar. Büyük bir olayın resmi açıklaması, ister siyasi bir suikast, ister bir finansal kriz olsun, genellikle karmaşık, dağınık ve bir dereceye kadar rastgelelik içerir. Bir komplo teorisi ise basit, dramatik ve duygusal olarak tatmin edici bir hikaye sunar. Açık kötü adamlar, gizli bir plan ve kaotik bir dünyada bir düzen hissi sağlar. Fısıldar ki, olaylar sadece olmaz, güçlü güçler tarafından kontrol edilirler. Bu insan beyninin tutunabileceği, gerçekliğin genellikle rastgele ve net bir yazarı olmadığı rahatsız edici fikrinden çok daha çekici bir anlatıdır.
Hikayelerin gücü kişisel hayatlarımızın çok ötesine uzanır. Dürüst olmak gerekirse, tüm medeniyetimizin görünmez mimarisidir. Uluslar, para, yasalar ve şirketler gibi insan kavramları fiziksel dünyada var olmaz. Doğada Amerika Birleşik Devletleri'ni veya Google'ı bulamazsınız. Dağlar veya nehirler gibi nesnel gerçeklikler değillerdir. Bunun yerine, hepimizin inanmayı kabul ettiği kurgular, kolektif hikayelerdir. Bir kağıt parçası, ancak güçlü bir hikaye anlatıcısı, hükümet, bize onun değeri olduğunu söylediği için değerli para haline gelir. Ve biliyorsunuz, hepimiz bu hikayeye inanırız. Bu ortak inanç, milyonlarca yabancının inanılmaz bir verimlilikle işbirliği yapmasına olanak tanır. Siyasi liderler bunu her zaman içgüdüsel olarak anlamışlardır. Başarılı bir politikacı, her şeyden önce usta bir hikaye anlatıcısıdır. Seçimleri, seçmenlere uzun politika belgeleri ve istatistiksel çizelgeler sunarak kazanmazlar. Hayır, güçlü, duygusal olarak yankılanan bir anlatı oluşturarak kazanırlar. Ulusun geçmişteki büyüklüğü, şimdiki zorlukları, genellikle açık bir düşman tarafından kişileştirilmiş ve umut dolu bir gelecek hakkında bir hikaye anlatırlar. Bu hikaye, seçmenlere bir kimlik, amaç ve aidiyet duygusu verir. Bir dizi politika için oy vermeyiz. Parçası olmak istediğimiz hikaye için oy veririz. En çekici anlatı, en rasyonel argüman değil, genellikle günü kazanır. Aynı mekanizmayı plasebo etkisinde de görüyoruz. İçinde tıbbi özellik bulunmayan bir şeker hapı, sadece hastanın güçlü bir hikayeye inanmasıyla gerçek fizyolojik iyileşme sağlayabilir. Hikaye güvenilir bir kişi tarafından, beyaz önlüklü bir doktor, anlatılır ve bir ritüeli içerir: reçete, eczane, hapı alma eylemi. Beyin, bu iyileşme anlatısına ikna olarak, vücudun kendi onarıcı süreçlerini tetikleyebilir. İyileşme hikayesine olan inanç, iyileşmenin kendisi haline gelir. Bu, bir kurgunun fiziksel gerçekliğimizi nasıl değiştirebileceğini en doğrudan şekilde gösterir. Bu yüzden filmlere, televizyon dizilerine ve romanlara bu kadar düşkünüz. Bunlar, hayatın kaosunun tatmin edici bir yapıya dönüştürüldüğü kontrollü ortamlardır. Star Wars'tan Harry Potter'a kadar sayısız hikayede bulunan bir şablon olan kahramanın yolculuğu, tahmin edilebilir ve rahatlatıcı bir yay sunar. Maceraya çağrı, bir dizi deneme ve muzaffer bir dönüş. Bu hikayeler, hayat için simülatörler görevi görür. Koltuğumuzun güvenliğinden korku, aşk ve zafer gibi yoğun duyguları deneyimlememizi sağlar. Beynimizin anlam, çözüm ve eylemlerin açık sonuçları olduğu bir dünya arzusunu karşılar. Dürüst olmak gerekirse, kendi dünyamızdan daha mantıklı bir dünya.
En eski mitlerden en yeni gişe rekorları kıran filmlere kadar, insanlık her zaman hikaye ihtiyacıyla tanımlanmıştır. Dinler ve mitolojiler bu anlatıların en büyükleridir. Nihai soruları yanıtlamaya çalışırlar. Nereden geldik? Neden buradayız? Öldüğümüzde ne olur? Bilim kısmi, karmaşık cevaplar sağlayabilir. Ancak bir yaratılış miti eksiksiz, erişilebilir ve duygusal olarak tatmin edici bir hikaye sunar. Kozmosa bir amaç ve insanlığa içinde özel bir rol verir. İster yaratılış hikayesi olsun, ister Avustralya aborjinlerinin düş zamanı olsun, bu anlatılar soğuk, kayıtsız bir evreni anlamlı bir yuvaya dönüştürür. Modern, laik toplumlarımız bile temel mitler üzerine kuruludur. İnsan hakları, adalet ve ilerleme hakkında hikayeler anlatırız. Bunlar bilimsel olarak doğrulanabilir gerçekler değildir. Kolektif olarak yaşamayı seçtiğimiz güçlü kurgulardır. Tüm insanların eşit yaratıldığı fikri biyolojik bir gerçeklik değildir. Hepimiz farklı genetik avantajlar ve dezavantajlarla doğarız. Bu bir hikayedir. Daha iyi, daha adil bir toplum yarattığına inandığımız için, yasalarımıza ve kurumlarımıza yerleştirdiğimiz temel bir ilkedir. Tüm hukuki ve ahlaki çerçevemiz karmaşık bir anlatı yapısıdır. Nispeten barış içinde bir arada yaşamamızı sağlayan ortak bir kurgudur. İnsan zihni, kaos, rastgelelik ve anlamsızlıkla temelde rahatsızdır. Onlardan kaçmak için her şeyi yapacaktır. Karmaşık ve belirsiz bir gerçeklikle karşı karşıya kaldığında, anlayabileceği bir hikayeye sahip olana kadar basitleştirecek, düzenleyecek ve icat edecektir. Bu anlatıları dünyada gezinmek, başkalarıyla bağ kurmak ve bireysel hayatlarımıza bir amaç ve yön duygusu vermek için inşa ederiz. Gerçekliğin mahkumları değiliz, onun yazarlarıyız. Bugün en gelişmiş yapay zeka bile gerçekleri işleyebilir ve kalıpları belirleyebilir. Ancak gerçekten anlamlı bir hikaye yaratamaz. Anlatı motorumuzu besleyen öznel deneyimden, duygulardan ve varoluşsal korkudan yoksundur. Sonunda şaşırtıcı bir olasılıkla yüzleşmeliyiz. Belki de gerçeklikle onun hakkında anlattığımız hikayeler arasındaki çizgi düşündüğümüzden daha belirsizdir. Hayatlarımızı zihnimizde inşa ettiğimiz anlatılara göre yaşarız. Kim olduğumuza, neye değer verdiğimize ve nereye gittiğimize dair hikayeler. Hikayemize uyan insanlara aşık oluruz, kişisel mitimizle uyumlu kariyerler seçeriz ve dünya olaylarını seçtiğimiz anlatının merceğinden yorumlarız. Gerçekler dünyasına doğarız, ancak hikayeler dünyasında yaşarız. Peki tüm hayatınız kendinize anlattığınız bir hikaye ise, yazar kimdir?